Evet arkadaşlar, şimdi sizlere şimşek gibi, jet gibi, ışık hızıyla böyle duamızın kabul olacağı bir dua öğretiyorum. Hazır mısınız? Yani çok çok hızlı bir şekilde benim dileğim olsun diyenler, yani ben bir şey istiyorum, istiyorum olmuyor, vaktim yok benim diyenler, yani o kadar hızlı bir şekilde dileğiniz gerçekleşecek ki bunları okuduktan sonra. Ben duayı burada okumayacağım çünkü birazcık ya uzun demeyeyim de şöyle bir dua, şu kadar bir yazı olarak var yani. O yüzden ben burada şimdi onu okumayacağım. Sizlere açıklamalar bölümüne yazmayı düşünüyorum. Siz de oradan alıp bunu okursanız dileğiniz jet hızıyla gerçekleşmiş olacak. Şimdi ister kalem kağıtlarınızı alın, açıklamalardan yazın, isterseniz ekran resmini alın. Şimdi de nasıl okunacağını söyleyeyim size. Birinci, eğer ki 2 rekat hacet namazı kılabiliyorsanız, benim her zaman yaptığım iş bu, size de önerdiğim bu. Kılabilen, 2 rekat hacet namazını kılabilenler bunu kılıp da okusun lütfen. 2 rekat hacet namazınızı kılın Allah rızası için. Namaz içerisinde istediğiniz duaları, sureleri okuyabilirsiniz. Onlar için hiçbir şey söylemiyorum. Bunları okuduktan sonra secdede dileğinizi isteyin. Allah'tan içinizden geldiği gibi isteyin. Daha sonra da biraz sonra açıklamalarda görecek olduğunuz duayı 3 kere arka arkaya okuyun. Sadece 3 kere arka arkaya o duayı okuyacaksınız. Niyetinizi edeceksiniz. Zaten secdedeyken namaz bittikten sonra niyetinizi söylediniz, dileğiniz ne varsa içinizden geldiği gibi söylediniz. Daha sonra bunu 3 kere okuyorsunuz. Bunun arkasından tekrar ne istiyorsanız aynı şekilde tekrar söylemeye devam edin. Yapacağınız işlem bu kadar ve bunun nasıl diyeyim size, sabah yaparsanız öğleden sonra dileğiniz gerçekleşir. Öğleden sonra yaparsanız akşama gerçekleşir. Bu kadar hızlı bir şekilde yani. Öyle diyeyim size. Çok böyle jet hızıyla. Oldu da gece yaptınız. Yani akşam yatmadan evvel yaptınız bu dediklerimi. Sabahleyin dileğiniz olmuş bir şekilde uyanacaksınız. Yani bu, nasıl diyeyim size, güneş sizin için doğmuş olacak. O yüzden bunu mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben kendim denedim. Gerçekten oldu. Ben gece yaptım. Öyle söyleyeyim. Yatmadan evvel yaptım. 2 rekat namaz kıldım. Ondan sonra yaptım. Sabaha benim dileğim gerçekleşti.
Yani o kadar kısa. Başka bir arkadaşıma önermiştim. Arkadaşım da öğle saatleriydi. Yani öğleden sonra diyeyim daha çok. Öğleden sonra konuştuk bu şekilde. Yaptı. 2-3 saat sonra bana mesaj attı. Aa, dileğim oldu. Hiç ben bu kadar hızlı bir şekilde olacağını ummuyordum. Yani birazcık da onda şey vardı. İnanmıyordu. Olacağına inanmıyordu. Aman olmaz, hani olur mu hiç, okumakla mı olacak falan diyen bir insandı. Ama ben böyle sürekli hani dualar çok etkili, dualara sığın, ne istiyorsan Allah'tan iste. Hani fallar, ne bileyim falmış, büyümüş. Hani böyle şeylere gitme diyordum. Fal sana en fazla yani ya bildiklerini söyler ya da bize umut veriyor. Yani falcılara gidip de orada bir fal baktırdığımızda ne oluyor? Ya bizim bildiğimiz bir şeyi söylüyor. Aa bildi bildi diyoruz. Veyahut da gelecek hakkında birkaç bir şey söylüyor. Umut veriyor bize. Aa olacak mı acaba diye beklemeye başlıyoruz. Ya ben de o gün arkadaşıma dedim ki yani hiç dedim fallardan falan dedim sen medet umma. Ne istiyorsan Allah'tan iste. Al dedim bak şunun aynısını yap. Dileğin dedim nasıl gerçekleşiyor seyret. Ondan sonra yaptı. 2-3 saat sonra da bana mesaj atıyor ve dileğim oldu, nasıl oluyor bu falan diyerekten. Ya sen diyor şey misin diyor bana. Orada diyor ki sen mi okuyup üflüyorsun, bu şekilde mi oldu? Ya ben dedim ne okuyup üfleyeceğim, sonuçta ben sana duayı verdim, sen okudun. Yani herkes başkalarının aracılığıyla değil de hepimiz dualarımızı kendimiz okursak daha çabuk etkisini görürüz. Mesela ben senin yerine okursam bunu belki olur, bilmiyorum. Hani Allah'ın takdiri. Yani belki olabilir niyetim benim okumamla. Ama sen kendin okursan kesin olur. Yani bu şekilde düşünün. Allah'la aranıza hiç kimseyi sokmayın. Kendiniz birebir duanızı okuyun. Allah'la birebir muhatap olmuş oluyorsunuz. Ne istiyorsanız da birebir kendiniz istemiş oluyorsunuz. Kendi içtenliğinizle ağzınızdan çıkacak kelimeler kendi samimiyetiniz, kendi içinizden geldiği gibi olduğu için daha etkili oluyor. O yüzden yani mümkün olduğunca duaları kendiniz okumaya bakın. Başkalarına da okutup da hani benim için okur musun falan, yani eliniz ayağınız tutmuyorsa, okuma yazmanız yoksa o zaman isteyin. Hani o zaman zaten Allah bu kusurlarınızdan dolayı bunları görüyor zaten. Bunları hakkında size şey yapmaz yani, geri tepmez. O yüzden isteyin, başkası da okusun sizin niyetinizi. Önemli değil. Şimdi ben bu videoyu yayınladım. Belki de hiç okur yazarlığı olmayan bir insan var benim karşımda bu videoyu dinleyen. Ben şimdi duayı yazmadım sonuçta. Okumadım da, ezberleme imkanı da yok. O yüzden açıklamalarda yazacak. Ama bu insanın okur yazarlığı yoksa Okuyamayacaksa ne yapar? Bir komşusuna veyahut da kızına, kızı, oğlu, artık evde kim varsa ona diyebilir. Çocuğum ben 2 rekat Allah rızası için namaz kılayım. Ben kendim namazda niyetimi isteyeyim. Sen de şu duayı bana 3 kere okur musun benim niyetime diyerekten okutturabilirsin yanındakilere. Ama namazı mutlaka kendin kılmaya çalış ki zaten onda bir okur yazarlık istemiyor. Onu herkes yapabilir. O yüzden sadece duayı okuması için okur yazarlığınız yoksa bunu başkasına okutturabilirsiniz. Bu şekilde de niyetiniz kabul olur. Ama dediğim gibi böyle bir eksiğiniz varsa bunu yapın. Kendi okuma imkanınız varsa kendiniz okuyun. Evet, beni dinlediniz. Yine çok konuştum, başınızı ağrıttım. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok memnun olurum. Şimdilik bu kadar. Hepimizin dilekleri inşallah böyle jet hızıyla, ışık hızıyla gerçekleşsin. Bu akşam dileyelim, sabaha her şey olmuş olsun karşımızda. Videolarımı takip edin ve altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Hepinize hayırlı akşamlar.